Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda 2025 yılı bursluluk sınavı 7. sınıf matematikte gelmesini düşündüğüm soruları çözeceğiz. Bu videodaki sorular usta adayı düzeyinde. Daha zor soruların olduğu matematik şefi düzeyi ise en kısa zamanda gelecek. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuza baktığımız zaman bir oran sorusu görüyoruz. İki arkadaşın Ali ve Muhammed'in kilolarının toplamının 143 kilogram olduğunu söylüyor. Ali'nin kilosunun Muhammed'in kilosunun oranı 5 bölü 8'miş. Bu sorularda Ali'nin Muhammed'in kilosunun oranını sorduğu için A bölü M yazıyoruz. 5 bölü 8'miş. Yani buradaki 5, 5 oran anlamına geliyor. Diğer taraftaki 8 ise 8 oran anlamına geliyor. Oran olarak uzatmamak için 5 orana 5 kat, 8 orana da 8 kat yazıyorum. Daha sonra ikisinin toplamının 143 kilogram olduğunu söylediği için 5 kilogram artı 8 kilogramın 143 olduğunu söylüyor. 5 katla 8 katı topladığımızda 13 kat eşittir 143 oldu. Katı yalnız bırakmak için her iki tarafı da 13'e bölmemiz gerekiyor. 13'ler birbirini sadeleştirir. Sol tarafta sadece kat kaldı. 143'ü 13'e böldüğümüz zaman 11 yapar. Yani bir kat eşittir 11'miş. Daha sonra bana Ali'nin kilosunu sorduğu için burada yerlerine bakacağım. Ali'nin oranının 5 kat olduğunu görüyorum. 1 kat 11 ise 5 kat 55 olur. 5 çarpı 11'den. Cevabım B şıkkı oluyor. İkinci sorumuzla devam edelim. Bir spor mağazasında futbol, voleybol ve basketbol topları bulunmaktadır. Futbol topu sayısı 36, voleybol topu sayısı 54 ve basketbol topu sayısı ise diğer iki top sayısının toplamının %30'u kadarıdır diyor. Öncelikle basketbolu bulmak için diğer ikisini toplayıp %36'sını almamız lazım. Yani diğer ikisi 36 ve 54. 36 artı 54. Bu iki sayıyı topladığımızda 90 yapıyor. 90'ın %30'unu bulmak isteniyor. 90'ın %30'unu bulurken 90 çarpı bu sorular bütünden parçaya olduğu için 30'u %30 olarak yazacağım. %30 yani 30 bölü 100. Pay ve paydadan eşit sayıda 0 silebiliriz. Paydadan bir 0, paydan bir 0, paydadan bir 0, paydan bir 0. Geriye 9 çarpı 3 27 bölü payda da 1 kaldı. 27 bölü 1 eşittir 27 oluyor. C şıkkında cevabımızı buluyoruz. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bir tane örüntü vermiş ve bu örüntünün genel kuralını soruyor. Bir örüntünün genel kuralını bulurken Artış miktarı çarpı n artı sabit sayı. Hocam bu sabit sayıyı nasıl bulacağız? Şimdi hemen gösteriyorum. Örüntümüze baktığımız zaman öncelikle artış miktarını bulmalıyız. Artı 6, artı 6, artı 6 olduğunu görüyorum. Demek ki örüntümün artış miktarı 6'ymış. O zaman 6 çarpı n'den 6n geldi. Artı sabit sayı. Sabit sayı nasıl bulacağız? Burada örüntüde n yerine 1 verdiğimiz zaman 8'i bulmamız isteniyor. N yerine 2 verdiğimiz zaman 14'ü bulmamız isteniyor. Şimdi burada n yerine 1 vereceğiz. N yerine 2 vereceğiz ve buradaki sabit sayıyı bulmamız isteniyor. N yerine 1 verdiğimiz zaman 6 çarpı 1 6. 8 olması için 2 eklemem gerekiyor. Aynı şekilde başka bir sayı için de deneyelim. İkinci adım için de deneyelim. N yerine 2 yazdığımız zaman 6 çarpı 2 12. Sabit 2 eklediğimizde yine 14'e ulaşıyoruz. O zaman örüntümüzün genel kuralı 6n artı 2 B şıkkı oluyor. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda bize üslü ifadeler verilmiş ve bunların sonuçlarını bulmamız isteniyor. Daha sonra küçükten büyüğe sıralanmamız isteniyor. 5 üzeri 2 5 çarpı 5'ten 25 oluyor. Eksi 4 üzeri 3. Gençler herhangi bir parantez yoksa eksiyi başa bir kez ekleriz. Daha sonra 4 üzeri 3'ü yazarız. Yani 4 çarpı 4 çarpı 4. Sonucum yine eksi olur. Buradaki çarpım ise 4 kere 4 16. 16 kere 4 64. O zaman buranın cevabı eksi 64 olur. Ancak parantez varsa negatif bir sayının parantez olduğu zaman üstündeki kuvvet çiftse pozitife döner. Eğer üstündeki kuvvet tek olsaydı 1, 3, 5, 7 gibi tek sayılar olsaydı negatif olarak devam edecekti. 1 üzeri 8 de 1'in tüm kuvvetleri 8 olduğu, 1 olduğu için yine 1 devam edecek. O zaman cevabım artı 1 oldu. Baktığımız zaman en küçük sayının eksi 64 ile B olduğunu görüyoruz. Ondan sonraki küçük sayım artı 1 ile C. En büyük sayım ise 25 ile A. Bu da B şıkkında oluyor. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Zeynep'in kalemlerinin 3 katının 4 eksiği 24'e eşittir diyor. Öncelikle Zeynep'in kalemlerine x olduğunu söylemiş. O zaman adım adım gidelim. Zeynep'in kalemlerinin x'in 3 katı dediği için 3x olacak. 4 eksiği dediği için eksi 4 eklenecek. Yani 3x eksi 4 24'e eşitmiş. Eşittir 24. 3x eksi 4 eşittir 24. B şıkkında bunu buluyoruz.
Altıncı soruyla devam ettiğimiz zaman birim satış fiyatı 3x eksi 2 lira olan üründen 5 tanesinin alınmış, toplam ödeyeceğimiz tutarı soruyor. Eğer birim satış fiyatı 10 lira olsaydı 5 tane aldığımızda ne yapıyorduk? 5 ile 10'u çarpıyorduk. 50 lira olduğunu söylüyorduk. Burada da 5 ile 3x eksi 2 çarpacağım. Ancak 5 ile 3x eksi 2'yi çarparken direkt böyle yazmıyorum gençler. Parantez içine almam gerekiyor. Yoksa parantez içine almazsam 5 ile bu haldeyken işlem önceliğinden önce 5 ile 3x'i çarpmam gerekir. 15x eksi 2 olur. Bu da yanlış bir sonuca götürür bizi. O yüzden paranteze almayı unutmuyoruz. Paranteze aldıktan sonra bu 5'i parantezin içindeki tüm ifadelere dağıtarak çarpacağım. 5 ile 3x'i çarptım. 15x. 5 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 10. Cevabım 15x eksi 10 C şıkkı oluyor. Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Parasının %30'u 900 lira olan bir kişi tüm parasının %40'ını harcarsa kaç lirası kalır? Öncelikle parasının tamamını bulmamız gerekiyor. %30'u 900 olan sayıyı bulmamız gerekiyor. %30 900 olan sayıyı bulmak için parçadan bütüne gittiğimiz için bunu %30 olarak yazmıyoruz. Yani 30 bölü 100 olarak yazmıyoruz. Takla attırıyoruz. 100 bölü 30 olarak yazıyoruz. Çarpı 900. Burada sadeleştirmeleri yaparsak 1 0 paydadan 1 0 paydan 900 ve 3 ikisi de 3'e bölünür. 900'ü 3'e bölersem 300, 3'e 3'e bölersem 1. Pay kısmında 10 ve 300 kaldığı için çarptığım zaman 3000 bölü payda da 1 kaldı. 3000 bölü 1'den cevabım 3000. Demek ki parasının tamamı 3000 liraymış. Tüm para 3000 lira diyoruz. Bu tüm parasının %40'ını harcıyormuş. Şimdi parasının ne kadarını harcadığını bulalım. 3000'in %40'ını arıyoruz. Bütünden parçaya olduğu için bunu %40 olarak yazıyoruz. Yani 40 bölü 100 olarak yazıyoruz. Başını da 3000 yazıp çarpıyoruz. Yine sadeleştirmeler var. Bir sıfır paydadan, bir sıfır paydan, bir sıfır paydadan, bir sıfır paydan. Pay kısmında 300 çarpı 4 kaldı. 300 çarpı 4 1200 bölü payda da 1 kalmıştı. 1200 bölü 1'den 1200 bu harcadığı miktar oluyor. Harcadı diyoruz. Parasının tamamı 3000'di. 1200'ün de harcadığı söyleniyor. O zaman 3000 eksi 1200 1800 kaldı diyoruz.
8. soruyla devam ediyoruz. 8. ve 9. soru birbirine çok benzer sorular. Birinde doğru orantılı şekilde dağıtıldığını söyleniyor. Birinde ise ters orantılı şekilde dağıtıldığını söylüyor. İkisini de hızlıca çözelim. Doğru orantı sorularında 2 yaş, 3 yaş ve 5 yaşındaki çocuklar kendi yaşlarına doğru orantılı olacak şekilde 2 kat, 3 kat ve 5 kat para alır. 2 kat, 3 kat ve 5 katı topladığımızda toplam 10 kat olur. Bu 10 kat ise buradaki toplam 620'ye eşit olmak zorunda. Burada bir katı bulmak için her iki tarafı da 10'a bölmem gerekiyor. Kat eşittir 620'yi 10'a böldüğümüzde 62 olur. 62'yi bulduğumuzda şıklarda olduğu için direkt işaretlemeyeceğiz gençler. Ne yapıyoruz? Bize kimi sorduğuna bakıyoruz. En küçüğü soruyor. En küçüğü 2 yaşındaki. 2 yaşındaki çocuk ne kadar almış? 2 kat. 1 kat 62'ymiş. O zaman 2 katı bulmak için 62'yi 2 ile çarpıyoruz ve cevabın 124 olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde ters orantılı olduğu zaman yeniden 2 yaş, 3 yaş ve 5 yaş yazıyorum. Ters orantılı olduğu zaman küçük yaştaki büyük miktar alacak, büyük yaştaki ise küçük miktar alacak. Bunların oranını bulmak için ise 2, 3 ve 5'in ortak katını buluyorum. Bunların ortak katının 30 olduğunu söyleyebilirim. Bunların hepsini 30 yapmak için 2 ile kaçı çarpmam lazım? 15'i. 3 ile kaçı çarpmam lazım? 10'u. 5 ile kaçı çarpmam lazım? 6'yı. 2 ile 15 çarptığımda 30, 3 ile 10 çarptığımda 30 ve 5 ile 6 çarptığımda 30. Demek ki 2 yaşındaki 15 kat, 3 yaşındaki 10 kat, 5 yaşındaki ise 6 kat alıyor. Yine aldıkları kat miktarlarını toplayarak toplam miktara eşitliyorum. 15 kat artı 10 kat artı 6 kat eşittir 620 olmalı. 15 kat, 10 kat daha, 25 kat, 6 kat daha, 31 kat 620'ye eşitmiş. Her iki tarafı da 31'e böldüğümüz zaman 31'ler gidiyor. Kat eşittir 620 bölü 31'den 20 geliyor. Yine 20'yi işaretlemiyoruz. Neye bakıyoruz? Yine en küçüğü soruyor bana. En küçük 2 yaşındaki çocuk 15 kat alıyormuş. Bir kat 20 ise 15 katı bulmak için 15 ile 20'yi çarpıyoruz. 300 oluyor cevabım D şıkkı. Son sorumuza baktığımız zaman 10 kenarlı düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Kenar verildiği zaman iç açısının ölçüsünü bulamıyoruz. Ancak kenar verildiği zaman dış açısının ölçüsünü bulabiliriz gençler. Dış açılarının toplamı her zaman 360 dereceye eşittir. 10 kenarlı bir düzgün çokgenin 10 tane dış açısı vardır. Demek ki 10 tane dış açının toplamı 360 derece oluyormuş. O zaman bir tane dış açıyı bulmak için 360 dereceyi 10'a bölüyorum. Eşittir 36 derece oluyor. Bir tane dış açının ölçüsünün 36 derece olduğunu buluyoruz. Başka bir formüle geçtiğimiz zaman bir dış açı artı bir iç açının toplamının 180 derece olduğunu söyleyebiliriz. O zaman bir dış açı 36 derece ise bir iç açıyı bulmak için 180 dereceden 36 dereceyi çıkarttığımız zaman 144 derece buluruz. Bu da C şıkkında var.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.